Kimliğin falan hepsi yanında değil mi?
Evet aldım. Ee, şey, darp raporunu da alıyorum. Gerekli olur herhalde.
Evet, dilekçe ek yaparız. Ben arabayı getiriyorum hemen.
Tamam.
Efendim baba? Cemre'de kaldım akşam. Babacığım ne olur başlamayalım gene, tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Neyi kilitleyeceğim ki? Ah dur. Tamam. Kapıyı kapatmayı unuttum.
Buyurun efendim. Bunu da hallettik.
Evet ama asıl şimdi başlıyor her şey. Kolay kolay da bitmeyecek.
Ah nasıl unuttum. Ali?
Alo Rüya Hanım, ee, rahatsız ettim ama bugün gideceğiz dediniz diye ben
Yok gideceğiz gideceğiz. Ben geliyorum seni almaya yarım saate.
size de zahmet oluyor. Ben geleyim isterseniz. Şimal Hanımların eviydi değil mi?
Yok canım olur mu? Bana da iyi olur hem eve gitmek. Bir üstümü falan değiştiririm.
Tamam. Peki. Görüşmek üzere.
Tamam görüşürüz. Ali'yi bir iş görüşmesine götüreceğim de.
Ha. Ayrılmak mı istiyor işte?
Yani Çiçekten sonra toparlanamadı. Gitmek istedi ama ben bırakmadım.
İyi yapmışsın. Yani o da böyle olmasını isterdi herhalde.
Umarım. Ben eve geçeyim.
Tamam.
Ee, bir de sana şunu getirdim. Onca şeyin arasında kaynadı. İçinde hattı var. Biraz eski ama bozuk değil yani, lazım olur diye.
Sağ ol. Bu da borç olarak ama.
Tamam.
İyi.
Bırakayım seni mahalleye.
Yok hayır. Ee, biraz yalnız dolaşacağım. Bir kafamı dağıtacağım.